Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle yaprağı güzel çiçeği başta olmak üzere e, diğer çiçeklerimi de merhaba demek istedim. Açık balkonumdayım. E, yaprağı güzel çiçeğimi normalde kışın evin içerisinde tutuyorum. E, fakat e, çok ayazlar gelene kadar balkonumda duruyor. Güneşi çok sevdiği için güneşin e, vitaminini alması gerekiyor. Özellikle boş kalan dallarının e, dolması için arkadaşlar. Bu gördükleriniz yeni çıkan yavrucuklar. E, buraları boştu. Kendini toparladı. Bu dışarıda güneş aldığı zaman rengi de çok güzel oluyor. Evin içerisinde biraz daha sararmış ve solmuş bir rengi oluyor arkadaşlar. Onun için yaprağı güzel çiçeğinize öncelikle söylemek istediğim mutlaka güneş ışığı, güneş e, vitamini aldırınız. Yani e, çok soğuklar çıkana kadar kapalı balkonunuzda ya da açık balkonunuzda durabilir. Evet arkadaşlar, kalanşo çiçekleri ile ilgili sorduğunuz yorumlar, e, sorular var yorumlarda. En çok da bit hastalığından bahsediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. E, bit yapışkan hastalığı, bit hastalığı olan kalanşonuz var ise diğer sağlıklı kalanşolarınızdan onu ayırın arkadaşlar. E, bu bitli, e, hastalıklı kalanşoyu farklı bir yerde tutunuz. Diğer çiçeklere de maalesef e, geçme olasılığı var ve geçiyor. E, tüm kalanşolarınız bu hastalıktan olmaması için öncelikle hastalıklı kalanşoyu ayıracağız. Sonrasında bu işlemleri yaparsanız kalanşolarınız gerçekten bu hastalıktan kurtulacak sevgili arkadaşlarım. Nedir bunlar? Kalanşomuzu fıskiye akan az bir suyun altında haftada bir kere yıkayacağız. Evet, bayağı bildiğiniz baştan aşağı dallarına, yapraklarına, varsa çiçeklerine zarar gelmeden tek tek yıkayacağız arkadaşlar. O üzerindeki bitleri, e, yapışkanlıkları, örümcek ağı gibi şeyler sarıyor böyle dallarına. Onları iyice akıtacağız. Çiçeğimizi yıkadıktan sonra e, bir litre suyun içerisine varsa beyaz sirke, yoksa beş altı damla limon, bir kaşık kadar beyaz sirke. Ee, içerisine yine bir çay kaşığı zerdeçal ve bir e, çay kaşığı Arap sabunu olmak üzere bunları suyun içerisine iyice karıştırıp ilaç haline getirin. Sonrasında çiçeğimizin yıkandıktan sonra hemen e, bu karışımı bir fısfıs kutusunun içerisine alıp tüm dallarına, yaprak altlarına, yaprak üstlerine bu karışımdan sıkalım. Bu işlemi her hafta yapalım arkadaşlar. Zaten iki üç haftaya e, bitlerden kurtulduğunuzu göreceksiniz. Evet.
Bu da telgraf çiçeğim sevgili arkadaşlarım. Ee, çok çabuk tutan bir çiçek. Hemen ektim. Tuttu. Çabucak da gelişti ve bir sürü de yavru verdi arkadaşlar. Bakın, e, dilersek bunları tekrardan hmm, farklı saksılara ekebiliriz. Arkadaşlar bir de ben size şunu söylemek istiyorum. Ee, ben çiçek satışı yapmıyorum. Ee, şu an için. Belki ileride böyle bir niyetim olursa tabii ki de sizlerle bu konuyu paylaşacağım. Ama şu an için bir çiçek satışım yok. Özellikle yılbaşı çiçeği için e, çok yorumlar alıyorum bu konuda. E, üzülüyorum. Fakat bir satışım yok arkadaşlar. E, bunu da belirtmek istedim. Evet, bu da diğer yaprağı güzel çiçeğim. E, bunlar da paskalyalarım. Biliyorsunuz paskalyalarımı sizlerle paylaşıyorum. E, short videolarımda falan. Gördüğünüz gibi bir dalda üç tane, dört tane e, yaprak veriyor. Aa, bakın arkadaşlar. Ben de şimdi gördüm, yemin ederim. Çiçek tomurcuk yapmış. Şöyle göstereyim. Bakın bu tomurcuk. İnşallah açacak arkadaşlar. Yine sizlerle paylaşacağım. Gerçekten çok şaşırdım. Ee, böyle dallarını falan e, paylaşıyordum ama bu sanırım yeni çıkmış. Ee, gerçekten çok mutlu oldum. Çiçeklerle uğraştığım için e, onlara yaptığım bakımların meyvelerini alınca böyle çiçek açarak, yeni dallar çıkartarak çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Bakın. Çiçeğimiz gelişiyor. E, bunu da kendim yine aynı bunun gibi bu, e, yavru alaraktan burada çoğalttım arkadaşlar. O bile yeni e, yapraklar çıkartarak büyüme hızını sağlıklı bir şekilde arttırıyor. Evet, bu da diğer kalanşo çiçeğim. Gördüğünüz gibi. Kalanşo çiçekleri de çok seviyorum. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Bu da sıklamen çiçeğim. Bu da soğuğu seviyor. E, genelde soğukta çiçek açıyor. Böyle açık balkonumda duruyor. Çok kar ya da ayaz olursa evin içerisine, cam önüne alabilirim. Ama şu an için balkonumda duruyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar şimdi gelelim kalan şu, e, sardunyalarımıza. Sizlere bir şey söyleyeceğim. Sardunyalarınızın şimdi tam budama zamanı. İlkbaharda ve sonbaharda. Ee, ilkbaharda yaz girmeden buduyorum. Sonbaharda ise e, kış gelmeden sonbaharda buduyorum arkadaşlar. Ee, özellikle boş kalan dalları, sararan yaprakları var ise mutlaka budayınız. Ee, çok uzun yıllar sizinle yaşadıysa budayınız. Gençleşiyor arkadaşlar. Yeni dallar çıkartarak ee, adeta kendini gençleştiriyor. Şimdi tam zamanı, hemen bir makas alıp şöyle kökünden bir parmak kalacak şekilde budayabilirsiniz.
Evet, bunlar da böyle sarı kızlarım, biliyorsunuz. Çok arsız bir çiçek, çabucak tutuyor arkadaşlar. İ-, İsmini sarı kızlarım koydum. Çünkü sarı sarı, küçücük küçücük sarı sarı çiçekler açıyor. Ee, böyle üç saksı çoğalttım bundan. Yani arsız diyorum çünkü bir tane düşse bile hemen kendi kendine çoğalan bir çiçek. Evet, bu şekilde. Evet, bu gördüğünüz çiçeklerim sevgili arkadaşlar, hep sizlere bahsettiğim vitaminlerle dolu saksı, toprağı. Ee, gerçekten vitaminler çok işe yarıyor. Ee, çay, kahve telvesi, muz kabuğu suyu, meyve kabuklarının suyu, sarımsak soğan suyu ve ceviz ve fındık kabuğunun suyu. Bunları hep böyle kaynatıp ya da bir iki gün suda bekletip, e, çiçeklerimde değerlendiriyorum arkadaşlar. O yüzden sizlere de tavsiye ederim. Kanalımdaki, e, tüm vitaminler çiçeklere çok iyi geliyor. Gönül rahatlığı ile kullanın arkadaşlar. E, ayda bir kez, çok fazla sıklıkla kullanmanıza gerek yok. Çayı ayda iki kez kullanabilirsiniz. Ama ayda bir kez, e, kullanmanız gerekenler var. Mesela fasulye suyu, mercimek suyu. Bunları haşlıyorum, ıslatıyorum. Nohut suyu. E, suyunu ayda bir kez, pirinç suyu. Ayda bir kez saksıya döküyorum. Evet. Bunlar evin dışında duran birkaç çiçeğim. Evin içerisinde de var, e, ve farklı çiçeklerim de var. Biliyorsunuz karanfillerim falan. Onları da bir dahaki videomda göstereceğim sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma, e, abone olun arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Gerçekten bana destek olmuş olursunuz. Bir de videolarımı paylaşırsanız, e, yine bana destek olmuş olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Sizleri çok seviyorum.